Aynen bak bana ver siktirin ya.
Kaç iskele gördüm, gemilerle geri döndüm. Bir sonrakine ömrüm yetmez, belki de ölürüm. Bu mu aşkın yeni sürümü, kalp yerden yere sürünür.
Vuramıyorum.
Sen gel bu sefer. Yalnız kendime güvenim, tek dostum gölgelerim.
Buldum.
Çek vur hadi, ben de seni, tek kurşun bile yetecek. Sen öl bu sefer.
As.
Çok mu zor, çok mu imkansız, sen de yan. Benle vicdansız insan aşksız olmaz, aşk insansız.
Vuramıyorum.
Mutluluk yok.
Onun hadi ya.
Burada.
Gel buraya. Oha! Abartma istersen.
En kralına gönder davetiye.
Abartma istersen.
130 kilo kaldırabilen kaldırır. İki bilekte olsa kelepçe, fark etmez keke, saldırabilen saldırır. En kralına gönder davetiye. 130 kilo kaldırabilen kaldırır. İki bilekte olsa kelepçe, fark etmez keke, saldırabilen saldırır.
Yapamayacaksan vazgeç. Varsın cesaret saldır. Celo Harbiç bro aga savage. Özenle delinir baldır. Bir günde delirir akıllı gelen hep. Vallah bu cihaz yardır. Allah yukarıda kalmadı ihsan. Her gün çekerek tükendi sabır. Tükürdüm üstlerine. Bağlı tamam yerine. Artık taşlarımın yerine kanlar oturdu gözlerime. Güvenirim bir tek gölgelere. Arkamdayken bile ışıklar kaybolmuşken. Bunlar ayık ol düşkün. Üzerime 14 bağlanmışken. Ne yapalım güzel güçler. Ucuz fiş sahte gülüşler. Ayarsız bizdeki güçler. Sayarsınız yıldızları fişler. Sabah manitalar, gece polisler kovalar. İkisi de yormayı ister. Çıkar makinalar, hani hasımlar. Çok ciddisiniz siz ve cicişler. Soldan kalktım tersim taht mı? Oradan kalktım yoldan çıktım bozdum kendimi. Allah versin ben belanı. Benden bulma bizi boş yere yıllara vurma. Beni bitirdi bugün gören ıslah.
Gittim biraz fazla.
2 yıldır hiç uğramasam da ya.
Senin onların varmış ya.
En kralına gönder davetiye. 130 kilo kaldırabilen kaldırır. İki bilekte olsa kelepçe, fark etmez keke, saldırabilen saldırır. En kralına gönder davetiye. 130 kilo kaldırabilen kaldırır. İki bilekte olsa kelepçe.
Fark etmez keke, saldır abilen saldırır. Madem kapı açık durma hele içeriye gir. Karanlıkta çıtırtı seni dondur. Dinleyen nasırın stresi içte birikir. Kendinle barışmak için ateş etmen gerekir. Tabu herkes herkes benim. Çok şükür ki kısa edebim dinim. Çok ateşli bir kapı içinden geçtiğimiz. Kapımdan kapına 10 lira taksiyle indi bindiğimizin parası. O yüzden temiz konuş ki karşımda kronik kekeme olmayasın. Vardır o dünyaya parası. İçimde sadece yarası. Bir şekilde beni bitiren. Efendi kötü köpek kulübede durur 22 kilo. Gördüğüne kananım artık koltuğunda bacağında dikiş arası. O yüzden sevimli kerata kiloyla çözülmez bazı meseleler. İlla ki çözülür dersen.
130 kilo kaldırabilen kaldırır. Olsa kelepçe fark etmez keke, saldırabilen saldırır. 130
Mal orospu çocuğu ya.
Kilo kaldırabilen kaldırır. İki bilekte olsa kelepçe fark etmez keke, saldırabilen saldırır.
Eyvah.
Dur dur.
Nereye?
Kafam zil zil zurna, Türk iş drill ice kurma. Elmas kelepçeler yok hapis almaz beni karakolla. Kafam zil zil zurna, Türk iş drill ice kurma. Elmas kelepçeler yok hapis almaz beni karakolla.
Sorun varsa var illegal yanımız, sıkıntı dinle. Rahat ol bizdensin, atıyor sana bız. Sanatçı kimliğim seni yanıltmasın. Gerekirse yanarız İstanbul size şehir bize mahalle. O aklınızı alırız bye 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 bye. From 65 Muti 01 real life. Arkadaşlar bizi abilerine silah tek ihtimal tap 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 54. Siktir kuru sıkıdan olay yatarız gerekirse hapis. Boş koy sorumlu dört duvar.
Bizi boş sanma. Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda. Gel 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 yekeye kim düşecek görelim evinde saklanma. Klipte ortamda manitan tasması bol tut sanma. Ve benim kucağımda baby baby shake your bumper. Yeah, dün gören Bakırköy bak. Bizdeki flow kira. Evine bakarsın ödetmezsin kira annene. Kaçırmam bir daha.
Yüzden defol İstanbul bela. Çok düştük gördük yokluk vurduk kırdık çizdik durduk yaptık çıktık. Can Ronaldo. Bizde olmaz geri dönmek, o yüzden
Kaybol. İhtimal yok her seçimden. Mahalle kayıp çözüm gülmek. Yazar çizer oynar insan. Tek canın var, iyi kullan. Ya da bu yol yakınken boktan kaybol. Siktir git yoksa vay senin aylon. Usandım, usandım sabır çeke çeke. Yıldırmaz hep susturmaz bizi kelepçeler.